Hemen hemen herkesin vazgeçilmezi olan çayın sofraya geliş serüvenine şahitlik ediyoruz.
Bu yolculuğa Giresun'un yemyeşil bahçelerinde başlıyoruz. Bereketli, bol mineralli topraklardan gelen yeşil altının hasadı Mayıs ayından Ekim'e kadar sürüyor.
Ekmek parası, gelir kaynağı, köyümüzün serveti bu, zenginliği. Bu köye gelmeden önce bu kadar zengin değildi bizim köyümüz. Bu kadar gelişmiş değildi. Hani fakir diye bir şey yok köyümüzde.
Eynesil'in Ören Köyü'nde hummalı çalışmalar devam ediyor. Ben de içtiğim çayın hakkını verebilmek için yardıma geldim.
Sabah 8'de başlayan mesaide çaylar teleferikle kamyonlara taşınıp işlenmek üzere fabrikanın yolunu tutuyor.
Toplanan yeşil çay yaprakları görmüş olduğunuz üniteye kamyonlardan boşaltılmak üzere geliyor. Daha sonra buradan yukarıya soldurma ünitemize gidiyor. Burada yeşil çay yaprağının solma yani kadifemsi hale gelinceye kadarki süreci yönetiyoruz. Oradan bantlarla birlikte